Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle slime yapıyoruz. Arkadaşlar şu an şunun haline bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi e, sizin e, abone olmayı, video unutmayı ay unutmayın. Şimdi arkadaşlar Mina'nın hesabı arkadaşlar. Benim de hesabım var ama video çekemiyorum çünkü arkadaşlar hemen hesabı söyleyeyim. Eylül Tema e, Eylül Tuğçe Haberi böyle e, gülücükler var arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben video yapamıyorum. Tabletim bozuk olduğu için. Mina sıra sende. Ne yapalım?
Benim hesabım ama.
Evet arkadaşlar hesabı.
Evet, Mina Kargo demek. Yani mal. Yani Mina
Öyle konuşmayalım. Öyle konuşmayalım. Şu slime'a bakar mısınız?
mal. Ay aman ne diyor?
Dur bir saniye. Bu slime'a bakar mısınız?
Mina. Ben sürekli biraz.
Dur bir saniye. Ruj var. Ruj aldın ha.
Ben ne?
<laughs> Arkadaşlar ruj aldı. Biz de şu şeyin tadına bakalım. Hadi gelin. Kapıyı kapatır mısın az, azıcık?
Yuy. Yeah.
Kapıyı kapat.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar kapıya bakar mısınız? Wow, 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 wow. Arkadaşlar.
Sen güzellik. Ana beni ben yapmıştım.
<laughs>
Arkadaşlar ben şimdi ben ilk dakikamda yüz çıkartıp var.
O ruju çıkart. Çok güzel kokuyor. Arkadaşlar siz slime'la oynamayın. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben çıkarttım.
Arkadaşlar video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Aa, eğer mavi tik olursa, fenomen olursak sizi kutluyorum. Ve bunun için bir video oluşturacağız.
Tamam.
Neyse bu kadar söyleyeceklerim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşça kal de.
Hoşçakalın.
Videonun sahibi sensin arkadaşım. Sen selam diyeceksin ya. Arkadaşlar Nehir, e, Mina ile ikimiz kuracağız sadece. Bunun Mina ile biz kuracağız arkadaşlar. Hadi bay bay.